Yarın yılbaşı biliyorsunuz. Yılbaşını kutlamak isteyen insanlar var. Ulaşabildiğiniz kadar insana şu hakikati hatırlatın. Deyin ki bak, insan olduğunu hatırlayacaksın. Başka insanların acılarına duyarlı olmayı öğreneceksin. İnsanlar ölürken tepinilmeyeceğini, insanlar bebeklerin cesetleri parçalanırken raks edilmeyeceğini, bağırılıp çağrılmayacağını öğreneceksin. İnsan olduğumuzu öğreneceğiz. Çünkü insan olmak nedir? Başkasının acısını duyabilmektir. Başkasının sıkıntısını hissedebilmektir. Yarın yılbaşı biliyorsunuz. Ve bazı şeyler yapılacak. Bazı kutlamalar yapılacak. Bazı insanlar bazı kutlamalar yapacak. Şimdi bunun zaten Müslim olan, Allah'a teslim olan bir insanın yılbaşıyla işi olmaz. Bunu biliyoruz. Yani bu tip müşriklerin, kafirlerin, putperestlerin bayramlarını kutlamazlar. Bu bayramlara iştirak etmezler. Ama İslam'la çok böyle ilgisi olmayan, İslam'ı bir hayat nizamı olarak kabul etmeyen, hevasına göre yaşayan veya İslam'ı kabul ediyorum ama geleneksel olarak, yani sadece camide benimle Allah arasında kalsın diyen insanlardan yılbaşını kutlamak isteyen insanlar var. Ulaşabildiğiniz kadar insana, tanıdığınız olur, tanımadığınız olur, insanlara şu hakikati hatırlatın. Deyin ki bakın, şu anda dünyada çok büyük zulümler var ve özellikle bir tanesini kanlı ve canlı olarak yaşıyoruz. Yani şu güne kadar Filistin'de 22 bin tane, 7 Ekim'den bu yana 22 bin tane insan öldürülmüş ve bunların büyük çoğunluğu çocuk. 60 bin tane insan yaralı, bunların büyük çoğunluğu ağır yaralı. 100 bine yakın insan evsiz kalmış durumda. Bunların evi söz konusu değil. Böyle bir acı kanlı canlı yaşanıyorken hemen yanı başımızda, yani sınırdaş olduğumuz, komşu olduğumuz ülkede daha yine dün önceki gün büyük katliamlar yapılmışken, Esad Suriyeli mazlumları katletmişken böyle bir zamanda vicdanı olan insan eğlenmez. Yani hiçbir şey olmasa bile insanların acılarına saygı duymak için, Allah'ın azabı üzerimize inmesin diye, sonuçta bu zulmün en büyük müsebbibi Batı dünyasıdır. İsrail'e yardım ettiği için, İsrail'i var ettiği için, İsrail'e silah desteği verdiği için, para desteği verdiği için, İsrail'e uluslararası güvenceler verdiği için İsrail bu kadar azgındır, bu kadar rahat zulmedebiliyor. Böyle bir vasatta, böyle bir dünyanın bayramını kutlamayalım. Belki bazıları diyecekler ki ya ben yılbaşımdan feragat etsem, yılbaşını kutlamasam kim ne kazanacak ki? Yani Filistinlilere veya Suriyelilere bir katkısı mı olacak? İsrail'e bir zararı mı olacak? Hayır, onlar bir şey kazanmayacaklar. Sen insan olacaksın. İnsan olduğunu hatırlayacaksın. Başka insanların acılarına duyarlı olmayı öğreneceksin. İnsanlar ölürken tepinilmeyeceğini, insanlar bebeklerin cesetleri parçalanırken raks edilmeyeceğini, bağırılıp çağrılmayacağını öğreneceksin. Zaten onların benden senden öğreneceği bir şey yok. Biz onlardan bir şey öğreneceğiz. İnsan olduğumuzu öğreneceğiz. Çünkü insan olmak nedir? Başkasının acısını duyabilmektir. Başkasının sıkıntısını hissedebilmektir. Bunu hissedeceğiz. Kaldı ki bu topraklar ister tevhid ehli bir Müslüm olsun, ister İslam'ı reddeden bir insan olsun, şu topraklar, şu 80 milyon dünyada şunu en iyi bilen insanlardır. Bir toprağın işgal edilmesi ne demektir? Başkalarının gelip sizin topraklarınızı kendi aralarında pay etmesi ne demektir? Kurtuluş Savaşı bu topraklarda verilmiştir. Milli mücadele bu topraklarda verilmiştir. Çanakkale bu topraklarda verilmiştir. Neyin mücadelesidir bu? Başkaları gelmiştir, sizin topraklarınızı işgal etmiştir ve burası bizimdir demiştir. Senin atan da deden de hayır efendim bu toprak benim toprağımdır. Bu namus benim namusumdur, bu din benim dinimdir demiş. Onlara karşı mücadele etmiş ve bugün senin üzerinde yaşadığın topraklar senin olmuş. Yani sen bugün bu topraklarda yaşıyorsan, bugün senin bir yurdun varsa, bugün sen bir Filistinli gibi bir göçebe değilsen, bu topraklarda işgale karşı verilen mücadeleden ötürü sen bu topraklarda yaşayabiliyorsun. Ve o insanlar da şu anda bunun mücadelesini veriyorlar. Birileri gelmiş ve onların topraklarına çökmüş. Burası bizimdir demiş, buradan çıkıp gideceksiniz demiş. Haliyle bu insanları en fazla anlaması gereken insanlar Türkiye'de yaşayan insanlardır. Bir milli mücadele vermiş, bir kurtuluş savaşı vermiş, bir Çanakkale savaşı vermiş olan insanlar Filistin'i en iyi anlayacak olan insanlardır. İslam gibi bir derdin olmayabilir. Mescid-i Aksa gibi, mabet gibi, kutsal gibi bir derdin olmayabilir. Yahudi ile Müslümanın arasındaki savaş gibi bir derdin olmayabilir. Bunlar anlaşılabilir. Ama sen eğer bu topraklarda yaşıyorsan, bu toprakların çocuğuysan işgalin ne olduğunu, işgale karşı direnişin ne olduğunu anlaman lazım. Onun için sırf bundan bile olsa, yani emperyalistlere karşı mücadele etmek, onlara karşı direnmek, bunun için dayanışmak için bile olsa bu toprakların insanların yılbaşını kutlamaması lazım. Bu zulme, bu çirkefliğe, bu kafirlerin, zalimlerin, hainlerin bayramlarına iştirak etmemesi lazım. Ulaşabildiğiniz kadar insanlara bunu anlatın. Çünkü İslam aynı zamanda bir insanlık çağrısıdır. Yani insanlara insan olduklarını, bir vicdanlarının olduğunu hatırlatmak içindir.